Elif Paktaş'ın yönetim kurulu toplantılarında görüşülmek için öneri getirebilmesi teklifini oylamaya açıyorum. Kabul edenler?
Lan senin gibi kardeşim.
Abi, abi dur.
Dur.
Abi, gel buraya. Sen bize ne yapmaya çalışıyorsun? Bize, ailene, canından kanından olan insanlara ne yapmaya çalışıyorsun?
Sen bana en son ne dedin abi? Eğer o kapıdan içeri girersen...
Dedim doğrudur, sen de arkana bile bakmadan girdin.
En azından orada beni seven biri var.
Benden sana bir tavsiye. Kendini fazla kaptırma.
Ben de bu zenginlikten payımı istiyorum Büşra. Hem de fazla fazla.
Tek sana kendimi sevdiremedim be baba.
İnsanın babası için hiç istemediği şeyler yapmak zorunda kalması ne demek çok iyi biliyorum.
Ne karar verirsen ver. Ama unutma. Gökyüzü esastır, bizler yolcu.